Askerden de yeni geldin. Pembe tezkere aldın geldin, evet.
Aynen öyle. Bedeller.
<laughs>
Komutanlar şey yapıyordu, sabahları geliyordu. Samet'cim günaydın falan. Sen de çok aradın beni.
Dedenin öldüğünü nereden bilebilirdin? <laughs> He şey.
Dedemin öldüğünü değil, insan bir arar sorar Samet. Benim anlayamadığım olay şu, niye millet üç hafta zannediyor ki şu askerlik olayına?
Bilmem. İki kere bedel ödedin sen. Hem askere gittin hem de parasını verdin bir de yani.
Ben de, ben de parasını ödedim. Ha. yirmi altı gün lan dedim, ne gidip göz açıp kapana kadar gelirim. Ama öyle olmuyormuş kanka işte.
Şöyle olmuyor değil mi?
Öyle olmuyor kanka.
<laughs> Keşke bedelli parası vermeseydim de altı ay gitseydim der misin yani?
Yok. Yok. Ki mesela adamın burada bir şeyler var falan, adam yandan bereye geçirmiş.
Bilmiyorsun ki, rütbe bilmiyor, bir şey bilmiyor.
Amına koyayım senin amına koyayım. Oğlum, lan dedim ne yapıyor bu adam kim falan. Adam içeriye girdi şunu dedi kanka. üç dakikanız var giyinmek için. Lan dedim benim pantolonumu çıkartmam üç dakika zaten.
Bir durum var, silah tutmayı falan öğretme muhabbeti var ya.
Kanka ateş bile attım, sen neden bahsediyorsun ki? Üçü bir verdi baba yer.
Helal olsun da.
Kanka ben bunu anlatamam. YouTube buna izin veriyor mu?
Peki e, ilk gün askeriyeden içeriye girince ne hissettin?
Sorma o günü ya. Ne bileyim böyle dumanın içinden geçiyor. Öyle bir şey yani, anladın mı? İşte parasını verince böyle oluyor ya.
<laughs> Parasını verince öyle oluyor aynen.
Bir beş daha verince hatırlıyorsun. Diyarbakır'da mıydı? Mardin'de miydi? Bu adam şeymiş, kaymakammış. Abi adam sağ diyor koşturuyor, döndürüyor sol diyor koşturuyor.
Ne işi var?
Pardon zenci demeyelim şimdi, ırkçılık olmasın, siyahi.
Yani gelmiş şu hareketi yapman gerekiyor.
Onu biliyorum zaten.
Yok yapmayacağım onu. Böyle bir şey var mı?
Ama sorun işte diyorum.
Tamam Samet. <laughs> Tadını kaçırma kardeşim.
Sana yemin ediyorum. Yani öyleydi.
<laughs> Kısa keselim burayı ya.
En egzantrik, en, en
Yapmışlar tamam kusur giderme kabini de bu şey gibi. Hapishanede kırmızı oda gibi.
Lan oğlum yirmi altı gün gittim anlattıklarıma vallahi da bir kahve bayağı ya.
Afiyet olsun.
Fil bokundan falan mı yapıldı? Komutan dedim çay bana mı dedim. Nasıl bir cesaret şu an ben de anlamadım ama gayet klavyeyi falan anlamaya çalıştım böyle A falan bu ne böyle harfleri falan öğreniyorsun yeniden alfabeyi falan.
Yani Android'i bir ayda unutabiliyorsun değil mi?
Unutursun kanka, onların kafası kafası iyi değil onların.
Dememişim diyor. Bitti gitti diyor.
Onları bence bir hücreye falan kodese falan kapatmaları lazım.
Niye?
Bence onların durumu iyi değil şu an. Ben
Temizlik yapıyorsun orada. Senin evde yaptığını Samet askeri de yapıyor.
oğlum temizlik neydi?
Sizde diyorlar mıydı öyle gelmedi?
Hardcore R D M kanka. R D M çarpı iki hatta kanka yani.
<laughs>
<laughs> Hashtag R D M. Evet evet.
Ne diyoruz o zaman? Her zaman kafamıza göre.
üç vesait yol gideceğim ben.
Oğlum konuşma da bir şu bitişi yapayım ama.
Kafamıza göre abi.
Lan böyle bir şey olamaz ya. Bunların hepsini koyacağım programa. Yemin ediyorum koyacağım.
Koy kanka.